Selam arkadaşlar, Bataklıklar görevimize hoş geldiniz.
If I'm lucky, our people will be waiting for me at the outpost in the abandoned church.
Pavel elimizden kaçmıştı bir önceki bölümde. Bir önceki bölümümüz Venedik'te.
I will tell them everything I know about Pavel, about a test of some kind they're going to conduct, and will continue my way.
Onunla beraber karanlık sulardan da geçmiştik. Şimdi biz şanslıysak bizimkiler karakolda vesaire bekliyordur diyor. Bakalım göreceğiz halimiz ne olacak. Yeryüzüne çıkıyoruz. Yanımızdaki arkadaşımız bize şey konusunda uyardı. Sulardan uzak dur. Onu iyi hatırlıyorum. Heh, zaten buradan başlıyor gördüğünüz gibi.
Here it is, the swamp. The base is right across, in the church.
Burası komple bataklık.
You can't see it from here. There's a powered winch ferry. It needs fuel. You should be able to get some in the plane or in the cache at the gas station.
Uçaktan, benzinlikten, zuladan bulabilirim.
Stay out of water if you want to live.
Süper.
Well, that's all. Good luck, Artyom.
Benzin mi bulacağız gerçekten ya? Biraz yorucu bir görev olabilir bu. Bakalım en kısa şekilde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sularda bir değişik bir şey var arkadaşlar. Dolayısıyla gideceğim yön mecburen aynı kalacak. Sulara basmamak için. Sanırım şu kırmızı bayrakları takip ettiğimde çıkabiliyorum. Aa, bakın. Aa!
Geldim, geldim, geldim. Uçağın içindeyim sonunda. Sanırım aldım yani. Yakıt şey, hmm, yakıt şeyde bulamadım. Benzin istasyonunda, ben uçakta buldum gördüğünüz gibi. Ve kırmızı bayrakları takip ederseniz bataklığa batmıyorsunuz. Oğlum nereden çıkacağım ben? Burada da bir tane benzinlik de varmış ya arkadaşlar. Benzin bidonu aldım vallahi. Dolu mu? Yok sanırım değil. Şu dolu. Okey, bunu da aldık. Ahaha, beni götürmesi için hey, buna bineceğim. İnanmıyorum. Gerçekten çözdü. Gerçekten şuna basmam mı gerekiyordu? Aa! Hey! Abi bu ne iğrenç bir görev ya. Üf, canım çıktı ya. Allah kahretsin ya. Bitsin artık valla. Oğlum yoruldum, nasıl bir görev bu? Ay, kiliseye geldik arkadaşlar sonunda.
I made quite a lot of noise pushing through the marshes.
Bataklığı geçerken bayağı ses çıkarım. Eğer kilisede gerçekten bizimkiler varsa yakınlarda onlarla buluşacağım.
If there really are our people in the church,
Eğer bizimkiler orada olsaydı bence gelirlerdi.
Nasıl korkunç duruyor. Beni gerdi burası. <laughs> Süper. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bundan sonraki görevimiz bir sonraki videoda olacak. Kilise görevini sakın kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Gerçekten biraz dinlenmem gerekiyor. Hoşça kalın.